Kepez İlçe Başkanlığı olarak Kadın Kolları, Gençlik Kolları ve yönetimimizle birlikte, başkan yardımcılarımla birlikte önce İdris kardeşimizi ziyaret ettik. Ona başarılar diledik. Tabii ondan önceki de Mevlüt abimiz de Antalya Gazeteci Cemiyeti'nde çok büyük emekleri olan, Antalya'da sağduyunun her zaman yanında olan, Antalya'mız için, bölgemiz için, Türkiye için nerede bir güzellik varsa onun yanında duran bir duruşuyla Antalya'da ve Antalyalıların gönlüne taht kurmuştur. Ta 100. yılda Akşam Gazetesi'nden başlayan serüven süreci yakinen takip ediyoruz. Bugüne kadar gerçekten bir çizgisi vardı, bir duruşu vardı. Bu bir örnek yoldur ve yolculuktur, başarıdır. Bu örnek başarıdan ve çizginizden dolayı size de çok teşekkür etmek için geldik bugün aslında. Ve bundan sonraki hayatınızda da Rabbim nice hayırlı güzelliklere, nice güzel başarılara vesile eylesin. Biz AK Parti Kepez İlçe Teşkilatı olarak Antalya'mıza basın olarak kazandırdığınız değerlerden ve duruşunuzdan dolayı tekrar teşekkür ediyoruz.
Emeklerinize sağlık.
Emeklerinize, yüreklerinize sağlık.
Sağ olun. Değerli başkanım ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız, bu nazik ziyaretiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben de bu sabah yurt dışından döndüm. Yurt dışındayken telefonlaşmıştık. Tabii 15 yıllık Antalya Gazeteciler Cemiyeti Başkanlığım süresince birlikte güzel hizmetlere imza attık. Siz hizmet ettiniz, biz yayınladık, destek verdik, haber yaptık. Siyaset kurumlarıyla gazeteciler her daim taraf olmasa da bir özelliği vardır. Gazetecisiz siyaset olmaz, siyasetsiz gazeteci olmaz. Birbirimizi tamamlayan bir unsuruz.
Evet.
Dolayısıyla hem cemiyet başkanlığım süresince hem de bu şehirde 40 yıla yakındır gazetecilik yapıyorum, habercilik yapıyoruz. Çeşitli gazetelerde yöneticilik yaptım. Çok teşekkür ediyorum nazik ziyaretiniz için.
Evet. Eyvallah. Başarılar dileriz. Sağlık, sıhhat içerisinde güzelliklere vesile olmaya Rabbim devam etmenizi nasip etsin.